Şırnak'ın Cizre ilçesinde başından silahla vurularak öldürülen on iki yaşındaki Nihat Kazanhan son yolculuğuna uğurlandı.
Katil devlet hesap verecek.
Küçük çocuğun cenazesi, terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ın fotoğrafı, P K K flaması ve sloganlarla taşındı. on iki yaşındaki Nihat Kazanhan'ın vurulduğu anda bölgede bulunduğu iddia edilen bir çocuk da Nihat'ı keskin nişancı vurduğu iddiasında bulundu.
Keskin nişancı kafasını çıkarttı. Tam e, o, ona vurdu, o bağırdı, yere düştü.
Başbakan Ahmet Davutoğlu da iddiaların provokasyon olduğu yönünde bir açıklama yaptı.
Bunun herhangi bir şekilde emniyet görevlilerimizin kurşunlarıyla öldürülmesi söz konusu değil. Böyle bir iddia üzerinden, spekülasyon üzerinden Cizre'de tekrar gerginlik yaratmaya çalışanlar provokatörlerdir.
Davutoğlu bu açıklamayı yaptığı sırada on iki yaşındaki Nihat Kazanhan'ın otopsisi tamamlandı ve tanınmayan mühimmatla öldüğü açıklandı. Savcı Nihat Kazanhan'ın kafatasından çıkarılan cismin ne olduğunun belirlenmesi için bomba imha ekibi, olay yeri inceleme ekibi, terörle mücadele şubesi ekiplerini çağırdı. Ancak gelen polislerin hiçbiri çıkarılan mühimmatı tanımlayamadı. Çıkarılan mühimmat beş santimetre boyunda ve dışı sert plastikten yapılmaydı. Şekil olarak bir roket başlığına benziyordu. Ancak boyutu küçüktü. Mühimmat cinsinin tespit edilmesi için olay yeri inceleme ekiplerine teslim edildi. Adli tıp sonucunun aksine Hakkari D B P eş genel başkanı Kamuran Yüksek ise A K P'yi suçladı. Çocuğun kafasından çıkan plastik cismin ise güvenlik güçlerinin yeni silahı olduğunu iddia etti.
Şimdi bu bir ay çok önemli. Önümüzdeki bir ay çok önemli. Bu bir ayda atılması gereken adımlar var. Hükümetin atması gereken adımlar var. Bu adımları atmamak için işte bu olaylar geliştiriyor yani.
Çaba sarf edilmesi.
Çocuğun kafasında e, kurşun var. Ve muhtemelen yeni kullandıkları bir silah biçimidir.
H D P Şırnak Milletvekili Faysal Sarıyıldız da Nihat Kazanhan'ın ölümüne neden olan cismi kameralara gösterdi. O da polisi suçladı.
Çocukların beyninde hala evde. Çocukların beyninden sizin kullandığınız silahlardan şu mermiler çıkıyor. Siz bunları yeni ölüm aracı olarak mı kullanıyorsunuz?
Cizre'de çıkan olaylar ve yaşanan ölümler dikkatleri buraya çevirdi. Gazeteci Hüseyin Yayman ise çözüm sürecini provoke etmek isteyen gizli güçlerin Cizre'yi pilot bölge seçtiğini, önlem alınmazsa olayların daha da büyüyeceği iddiasında bulundu. Öte yandan P K K lideri Öcalan'dan da Turgut Özal'la ilgili ilginç bir iddia geldi. Öcalan, Turgut Özal tarafından Celal Talabani aracılığıyla kendileriyle ilk temasın kurulmasının ardından alınan ateşkes kararı ve sonrasında Özal'ın ölümüne dikkat çekti ve başarısız olduğu için devlet tarafından öldürüldüğü iddiasını ortaya attı.
Şekilde yapmaya.